Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir günlük vloga daha hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki vlogumuzu izleyenler bilir. Tam da ilk vlogun sonundaki gibi devam ediyorum. Bakın görüyorsunuz bunlar yenmemişti ve yedim şimdi. İkinci vloga başlayacağımı söylemiştim ilk vlogun sonunda da. İlk vlogu izlemeyenler sağ üst köşeden şuradaki bu işaretine basarak zaten gidebilirler linkine şu taraftan. Tabi koyarsam, koymayı unutmazsam gidebilirler. Umarım beğenirsiniz. Bu tarz videoları, gün vlogları seviyorsanız like'larınıza bunları sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone de olmayı unutmayın. Şu anda film izliyorum. Ya film izliyorum diyorum. Canlı yayına gireceğim. Evet, şu canlı yayın ayarlamalarını da yapayım. Evet, şu an canlı yayına gireceğim. Ve geçenki vlogumuzda zaten daha bugün yaptığım vlog. Saat 10. Birinci vlogda bakın ilk vlogda şeyde kapatmıştım. Saat 9 gibi kapattım. Bir saat sonra da işte ikinci vlogun şeyini çekeceğimi söylemiştim. Onu izleyenler bilir. Aslında daha editlemedim bile ama ben izleyenler bilir diyorum. Geleceği düşünerek söylüyorum yani. Bu iş yapmak gerçekten de zor. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi lafı uzatmayacağım zaten. Şimdiden yine böyle 15 saatte dediğim gibi. Sabah bugün 10'da başladım. Saat şu an tam 10. 10'da başladım. Haftaya diyorum. Yarın akşam 10'da bitireceğim. Ya tam da bir günüm nasıl geçerse onları işte şey yapacağım. Evden çıkmazsam evde göstereceğim. Yapmaya çalışacağım günlük hayatımda. İşte yarın ne yaparsam evde yaparım. Çıkmazsam belki de çıkarım, gezerim. Yarın arkadaşımla buluşacağım. Evet, yarın Ali ile buluşacağım. Evet, Ali ile buluşacağım. Belki onunla takılabilirim. Onu da size tanıştırırım zaten. Neyse, öyle işte arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Yarın görüşürüz. Girişleri akşam başlatıyorum. Devamını sabah zaten getiriyorum. Görüşmek üzere. Hiç kapatasım yok ama biliyor musunuz? Şimdi canlı yayına gireceğim zaten. Neyse. Hadi görüşürüz. Bak yine çıkışı böyle yapacağım. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, dün açıkçası bayağı bir geç kalktığım için, yani yattığım için bayağı da bugün bir geç kalktım yani. O yüzden ben de kahvaltımı yaptım. Ondan sonra da kahvaltımı yaptım. Biraz da kendim gelmemi bekledim. Ondan sonra şimdi kendim deyim. Ve saat kaç? Bayağı bir geç oldu ama ben de açmadım, kusura bakmayın. Saat 2 oldu. Evet, açmadım. 12.30'da uyanırsan kendine gelmen bir yarım saat alır. Yemeği de bir saatte yersin. Saat 2 olur. Evet. İşte öyle oldu. Ben şimdi ne yaparım? Biraz evde o diğer şey videoyu izleyeceğim. Bakın. Stokladım bak, şu görüyor musunuz? Şu. Part part 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 part oldu benim bu video için. 11 part oldu. Ben şimdi o diğer vlogu editlerim. Diğer vlogu editlemem de böyle benim bir 4-5 saatimi alır. Belki de daha az, bilmiyorum, bakarım. Yani böyle bayağı bir ilgilenirsem 6 saatimi alıyor sizin için. Oldu, kapandı. 6 saatim falan alır. Bayağı zorlanıyorum çünkü.
Belki onu yapmam. Çünkü bugün stok onu koymam lazım. Bugün başka bir daha video çekeceğim bu vlogla beraber. Öyle yani. Şimdi onu editlerim. Yani editlerim işte, sonra rendering'i alırım. Katarım. Diğer partlarda silerim. Elimde birinci vlog dursun da o rahatlarım yani. O şu an elimde 7 tane video var benim. 7 değil 5. Evet, 5 tane video var. Eski kanalımın videolarından da buldum. Onları da sayarım. Öyle işte. Ben şimdi onları editlerim arkadaşlar. Ondan sonra da belki arkadaşım Ali ile buluşurum. Gezeriz. Ondan sonra belki gezmeyiz. Yani öyle işte. Ben size arada bir açarım. Yani siz zaten görürsünüz açtığım zamanlarda. Ne yaptığımı anlarsınız. Ben şu an bakın böyle geçiyorum. Burada yüzüm aydınlık ya. Buraya geçince karanlık oluyor. Aydınlık, karanlık. Aydınlık, karanlık. O <laughs> yüzden böyle duruyorum. Anladınız mı? Anladınız. Tamam, bir dakika dur. Şu çıkıyor ya. Aa. Ama abi dün bana nasıl bakıyorlardı ya? Dün bana adamlar orada, adam değil kadın değil herkes bakıyordu. Ben böyle şöyle tutuyorum, tamam mı kamerayı? Şöyle tutuyorum. Gelin geçiyor şöyle bana bakıyor sanki bu çocuk ne yaptı lan diyor böyle. Derdi ne bu çocuğun? Abi hiç mi görmedin sen? Hiç mi YouTube'a girip izlemiyorsun? Hiç takip etmiyorsun ya. Doğru değil mi? Hani şaşırttılar beni. Neyse. Ben açarım kaydı yine. Hadi görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, benim de tam da işim daha şimdi bitti. Yani editi sonunda bitirdim. Hızlı hızlı yaptım böyle. Bunu fazla şey yapmadım. Evet bakın görüyorsunuz. Renderingini bekliyorum. Daha 0,1 oldu yani daha. Daha şimdi bastım zaten. Bastım, videoyu başlattım. Ha, 2 oldu. 2 saattir. 2 saat mi oluyor? Kaç saattir bilmiyorum da. Hemen böyle hemen hızlı bitirdim yani. Bayağı bir zaman harcadım bilgisayar başında. Şimdi ise Ali'yi arayacağım. Ali ile buluşacağız. Belki takılırız öyle, gezer, otururuz. Bir şey yapmayız yani fazla. Bugün böyle geçti. Bu videoyu editledim zaten. Başka bir şey yapmadım. Dur, yüzüm görünmüyor lan. Yüzüm görünmüyor. Dünün vlogunu editledim. <laughs> Dünün videosunu editledim arkadaşlar. Tamam. Dünün videosunu editledim işte. Şimdi renderingini bekliyorum. Ondan sonra elimde yani şeyi kart fazla dolmasın diye öbür videolar sileceğim. Bunu editleyeceğim bugün de. Yarının videosunun başlangıcı. Öf işte öyle arkadaşlar. Şimdi Ali ile buluşurum. Öyle otururuz belki. Belki bir şey yapmayız. Yani bugün fazla bir şey olmadı. Zaten her günüm benim bazen böyle geçiyor işte. Neyse ben Ali ile buluştuğumuz zaman kaydı başlatırım. Hadi görüşürüz. Şu an evden çıktım. Ali ile buluşacağım. Aha. O da geliyor karşıdan. Allah Allah, altındaki de Kawasaki. Geliyor aha Ali. Geldi.
Kardeşim nasılsın?
Kardeş.
Ben de iyiyim. Hani şimdi seninle gezeceğiz.
Nereye gezeceğiz?
Şimdi Ali'yi fazla çekmeyeceğim çünkü adam karizmasını göstermek istemiyor kimseye. Şimdi gezeceğiz arkadaşlar. O beni kayda alacak. Bizim okuldakiler sandı neyse. Şimdi beni kayda alacak. Biz gezeceğiz. Beraber takılacak. Ve 5 yıllık arkadaşım tabii ki, bunu söyleyeyim. Geçen aradım hatta canlı yayında. O işte ben hemen tarayan. Canlı yayını izleyenler bilir. Neyse. Kaydı durduruyorum. Durduruyorum şimdi. Görüşürüz. Şimdi şöyle bir alana geldik. Şöyle boş bir araziye geldik. Ali ben buraya giriyorum, bir şey olursa motor hazır kaçak, tamam mı? Bak hazır ola bak. Beni beklemeden kaçma. Oğlum köpek çıkabilir. Oğlum bu ne lan? Çikolata gibi. Oha. <laughs> Çikolata gibi. Oo bu parmakla bu niye ya? Parmakla. Abo abi. Oo. Oo. <laughs> Yeter. Rahatlatıcı videolara bunu katın. Abi şuna bak, çok güzel oldu lan. Parmağımı şimdi soksam mı ki, sokasım var ya. Neyse. Neyse ben şuraya gideyim. Bu şimdi buranın sahibi mayıp çıkmasın. Oğlum ben kayıt yapmaya geldim. Dur. Lütfen köpek çıkmasın. Ananız kayıyor lan bura. Allah. Allah, ayakkabı kaldı. Ayakkabı kaldı. Dur ben atlayacağım şimdi. O kim lan? Atladım. Oğlum köpek möpek çıkarsa vallahi sıçarım ha.
Ananı. Ananı. Aklım çıktı. <laughs> Ali ne yapıyorsun? Ali ne yapıyorsun? Psikopat mısın? <laughs> Aklım çıktı lan. Geldim bir dakika. Abi köpek sesi çıktı. Köpek sesi çıkarttı ruhum. Yani karnım ağrıdı, korktum lan. Çok soğuk lan bir motoru sürünce. Elim dondum. Mal gibi kısa kollu giymişim. Abi sen gelme lan. Oğlum sen gelme gelme. Bir şey olur kaçamayız. Bir şey olursa uçacağım ben. Git motorun orada dur. Gelmişim zaten buraya. Köpek çıkarsa boku da yerim ben. Kaçamam şuraya kadar. Öyle bir kayda alayım dedim ben de. Canımız sıkıldı, geziyoruz. Arkadaşlar bir de gizemli ev, gizemli mekan videoları olacak bizim ekiple. Yapacağız yani. Çok güzel olacak. Öyle videolar gelir yani. Böyle bir fragman olarak vlogda gösterelim isterseniz istersiniz. Bir yerden çıkıp da böh möh dersen aklını ağzına sıçarım senin. Ben gidiyorum ya. Yok yok ben gidiyorum. Oğlum var ya burada köpek möpek vardır lan. Şimdi orada yavruları falan varsa kesin bize kovalarlar ha. Ben buradan gideyim. Gideyim ben. Zaten soğuk lan bura. Hadi gideyim ben. Şimdi buranın sahibi de falan da vardır. Gideyim. Hadi gidelim dur. Lan şunun da şeyi çıkacak. Şuradan gideyim. Oh yeah. Dur. <clears throat> Lan o ses ne? Bak şimdi size bir şey daha göstereceğim. Siz de rahatlayın. Orada oha bu ayak izi ne lan? Ali gittiysen. Bak bak nerede? Gitmiş işte gitmiş. Ananın lan oğlum tam ters yola geldim ya. Ha, illa bana bir şaka yapacak ya kendi çapında. Yine gitmiş. Neyse arkadaşlar. Ben burada yine kaydı durdurayım. Ben yine gittiğim yerlerde açarım. Öyle işte buraya da geldik böyle bir Ali ile takılmak için, canımız böyle bir kafa dağıtmak için geldik. Arada bir geziyoruz biz. Neyse. Yine açarım ben. Dondum şu an, dondum. Yine gitti o bir yerlere şimdi. Yine gitti o bir yerlere. Aklınca şimdi gittim diye bir yerde saklanıyor.
Dedim ya beni bırakmadan kaçma diye. Gitmiş piçliğine. <laughs> Kaçmış. Oğlum dondum lan. Neyse. Hadi görüşürüz. Kapatıyorum. Evet arkadaşlar, o en sonki yerden sonra eve geldim. Şimdi de video yüklüyorum. Yani Water Bottle Flip Challenge yapmıştım. Saat 7 çeyrek geçiyor. Biraz geç kaldım, kusura bakmayın. Şimdi çevirisini yapıyorum bunun. Bir dakika sizin yanınızda yapayım. Şimdi bunu kattık. <laughs> 2 saat uğraşamıyorum ben de. Şöyle hemen bunu kaydet. Tamam, şimdi gel. Bakın bildirimlere, görüyor musunuz? Bunların hepsi sizsiniz. Gördünüz mü? Neyse. Ha, işleniyor şu an. Çeviriye gel. Dil seç. Yeni dil ekle. İngilizceyi seçiyoruz. Biz yabancılar izlediği için şu an ezan okunuyor. O yüzden ses konuşuyorum. Kusura bakmayın. Aziz Allah şakasını ya Resulallah. Şimdi hemen İngilizcesini kattım. Kattım mı? Kattım. Şimdi bu zaten İngilizce olduğu için bunu da al. Onu da kaydet. Gel buraya. Buraya. Bunu da koy. Tamam. Para kazanma zaten etkin. Şimdi çevirilerden eğlence. Kayıt tarihi bugün olsun. Başka bir şey var mı? Şimdilik yok. Sonra buradan kat. Tamam, her şeyi tamam. %95 işleniyor ve video atıyorum. Bunu bu videoyu vlog 2'yi zaten belki 3 Şubat aylarında görebilirsiniz. Belki şu Ocak ayı, Ocak diyorum. Ya Şubat ayı ya Mart ayında görürsünüz. Şubat ayında ya Mart ayında görürsünüz. Şu an tamamlandı. Paylaşıyorum. Başka eksik bir şey var mı? Yok. Paylaş. Paylaştım. Evet, paylaştım. Neyse arkadaşlar, videoyu yükledim daha yeni şimdi. Ve daha kimse izlemedi. 9 saniye oldu atalı. Şimdi tam da videoyu kattım. Evde de misafir var. Şimdi de Ali'yi eve yollayacağım. Böyle gidecek. Bizde o da Ali. Beraber film izledik. Takıldık işte. Saat de şu an 7. 8 gibi de bu videoyu bitiririm. Oradan bakma bak, çekerim bak. Çekerim bak. Neyse. İşte öyle arkadaşlar. Bugün de böyle geçti. Zaten videoyu ikinci vlogun sonuna gelirim. Bak gülme bak. <laughs> İkinci video, bu vlogu bitiririm. Üçüncü vlogun başına ya çekerim ondan sonra. Öyle işte arkadaşlar. Bugün de böyle geçti. Daha yapılacak bir şey olursa size gösteririm zaten. Bak çekerim bak seni bak. Cevaba bak. Hop bak saklandı şu an. Çekerim ben zaten daha yapılacak veya yaptığım bir şey olursa arkadaşlar. Şimdilik yapacağım bir şey yok. Yapacağım bir şey olmazsa kaydı dur bitiririm zaten videoyu. Olursa da gösteririm zaten. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, bir vlogun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ali'yi evine bıraktım gittim. Ondan sonra zaten evi şurada da aşağı indirdim sadece. Zaten motorla gitti.
Umarım eğlenmişsinizdir. Bu günlük vlogumuzun sonuna geldik. Bugün ben fazla bir şey yapmadım. Sadece gezdik işte arkadaşlar. Evde takıldım falan. Çıktım. Yani normalde nasıl oluyorsa onları size gösteriyorum yani arkadaşlar. Yaptığım daha önemli şeyler olursa daha çok göstermeye çalışacağım zaten sizler için. Umarım sıkılmamışsınızdır. Sıkıldıysanız da özür dilerim gerçekten. Diğerlerinde daha eğlenceli olacak. Yani eğlenceli yapmaya çalışacağım sizler için. Kendinize iyi bakın. Ben şimdi bu videoyu kapatacağım arkadaşlar. 3. vlogun başını çekip sonra da oturacağım. Şimdi de öyle oturuyordum ben de video çekmeyi düşünüyorum ya. Elimde stok videolar biliyorsunuz. Çoğaltıyorum. İlk vlog 1'i, evet vlog 1'i editlemiştim. Renderingini alıyordum arkadaşlar. Bakın daha akşam oldu. Saat 10. Daha kaçta görüyor musunuz? Lan dur. Daha kaçta bak. Daha 64'te. Daha 64'te yani böyle saatlerce bekliyorum ben arkadaşlar. Neyse. Daha ben bunu onun renderingini alacağım. Sonra bunu editleyeceğim. Sonra 3'e başlayacağım. 3'ü çekeceğim. Öyle yani arkadaşlar. Umarım sıkılmamışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Diğer vloglarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Hey na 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 mer mamo balala hey mamo da chmi da mi ke usta hey na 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 mer mamo balala hey mamo da chmi da mi ke usta.